Siz bilim kurulundasınız, bu işin e, tam göbeğindesiniz şu anda. Sizin yorumunuz tabii ki çok çok önemli. Türkiye şu anda alınması gereken önlemler konusunda hangilerinde çok başarılı oldu, hangilerinde birazcık daha zayıf kaldı, hangisi daha erken alındı ya da alınması gerekiyordu veya hangilerinde geç kalındı?
Yani şöyle söyleyelim, mesela Türkiye virüsü Türkiye'ye sokmada çok başarılı.
Hı.
Çok da ciddi anlamda emek gösterdi.
Hı hı.
Dikkat edersek sayıların artışı konusunda da yurt dışı kadar kötü rakamlarda değiliz. Orada da başarımız var.
Evet.
Ama, ama şunu şöyle söyleyelim. Daha iyi olabilir miydi? Bence buna bakalım. Daha iyi olabilirdik. Nasıl olurduk? Önerilen kurallar, öneriler çok net. Bilim kurulunun da önerileri, diğer bizim bilim kurulunda olmayan doktor arkadaşlarımızın da, hocalarımızın da önerileri çok net. Yani bizim kişisel olarak bir metreden daha yakına gelmememiz lazım.
Evet.
Bir. İki, kalabalık ortamlarda bulunmamamız gerekiyor. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamamız lazım.
Evet.
Artı, artı sık olarak da ellerimizi yıkamamız lazım. Ha, bunu nasıl uyarız?
Evet.
Bunu zorunlu mu yaparız, istekli mi yaparız?
Hı.
Artık veya bunu uygularken zorunluluğu hangi basamaklarda uygularız?
Hı hı.
O toplumun uygulamalarına göre devletin alacağı kararlar. Yani çünkü kural çok net. Kuralımız şu: bir metreden fazla aralıkla duralım.
Hı. Hı hı.
İki, birbirimizle yakın olmaya, olmamaya çalışalım bu dönemde.
Hı hı.
Artı sık olarak da ellerimizi yıkayalım. Bizim bunu başarmamız lazım. Çünkü şöyle düşünelim. Bu virüsün yayılabilmesi için mutlaka insana ihtiyacı var.
Evet, bize ihtiyaç.
İnsanların da yan yana gelmesi durumunda yayılabiliyor.
Evet. Evet.
Yayılımını durdurmak istiyorsak, yeni vaka sayısını azaltmak istiyorsak bizim bu kurallara uymamız lazım.
Evet.
Ama bu kurallara yasakla mı uyarız, istekle mi uyarız?
Nokta.
O açıkçası hem bizim vatandaş olarak hem de hükümetin, bizi yönetenlerin karar vereceği bir nokta.
Evet. Ee, hocam birazcık sizi bekleteceğim. Hocam siz neler söyleyeceksiniz hocamın yorumlarıyla ilgili?
Lütfen rica ederim.
Yani hocamıza katılıyorum ama e, şunu da unutmamak lazım. E, önlemleri verirken de hani çok didaktik, çok zorlayıcı ya da korkutarak değil de halkımıza daha motive ederek mutlaka, yani televizyona çıkan, basına çıkan e, hocalarımızın hani birazcık daha belki buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Daha motive ederek. Çünkü e, sert bir şekilde söylediğinizde halk defans da gösterebiliyor.
Evet. Evet. İşin o kısmı da çok önemli. Sabote edebiliyor kendini psikolojik olarak da.
Tam tersi yani, yani isyan eder gibi, hani öğrenilmiş çaresizlik, ya ne yapayım artık yapacak da bir şey yok, öleceksek ölelim mantığıyla gittiklerinde çok daha korkutucu olabiliyor.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Yani ben dışarıda hala maske takmayan ya da maskeyi doğru takmayan ya da o izolasyona çok önem vermeyen insanlar görüyorum. Demek ki bir yerde bizler de bir eksik yapıyoruz. Bir şeyleri daha net anlatmamız gerekiyor. Yani insanları ikna etmenin birkaç yolu vardır.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi mantıkla, akıl yoluyla. Bir tanesi duyguları ön plana çıkararak, bir tanesi değer yargılarımızı ön plana çıkararak. Yani biz sağlık çalışanlarının burada otoriteyle, halkla ve basınla İletişimi çok iyi kurmamız gerekiyor ki hastalarımıza, insanlara bunu net anlatalım.
Evet, evet, evet hocam.
Yani mesela sosyal izolasyonun ne olduğunu halk anlamayabilir ama orada onu açıkça üç adım, üç buçuk adım uzaklaşın gibi daha böyle net şeylerle verirsek belki çok daha e, işe yarayacak diye düşünüyorum.
Doğru.
Yani Ateş Hocam bu konuda çok haklı.